İki hediye nedir? Evet. Şimdi iki hediye şöyle bir hediye. Ayakta namaz kılarken de ibadet sayıyor. Okurken de ibadet sayıyor. Kur'an okuyorsun, bu ibadet. Zikir yapıyorsun, Subhanallah ve bihamdi, bu ibadet. Namazda kıraat, kıyam yapıyorsun, ibadet. Hep onlar sesli olan şeyler. Dilsiz değilsen sesli yapıyorsun. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te şöyle bir özellik var. Okurken de ibadet, susarken de ibadet. İkinci hediye bu. Susarken ne demek? Yani işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Nevmus sâimi ibadetün. Oruçlunun uykusu ibadettir. Şimdi oruçlunun uykusu ibadet. Uykuda zikir yapabiliyor musun? Sessizken ibadet oldu. Ve nefesu tesbihun ve samtuhu tesbihun. Susması tesbih. Oruçlu bir adam böyle sessiz dursa, hiç konuşmuyor. Zaten konuşmasan daha iyi. Konuşursan batacaksın yine. Konuşmuyorsun. Sübhanallah yazılıyor. Sıralı Sübhanallah yazılıyor. Bak. Uykun ibadet yazılıyor. Uyku derken mübarek adam. Bütün günü de uykuda geçirme. Namaz var, abdest var daha. Öyle de oruç mu olur? Efendim ama kaylule, gündüz istirahatı, işte yorgunluğum var falan, bunlar caiz. Efendim namazı kaçırmadıktan sonra, kerahat vakti olmadıktan sonra uykusu ibadet, sessiz durması tesbih ve dua-ı müstecap, duaları %100 kabul, %100 garantisi var. Başka zamanda yok. Ve amelu mudaafun, ameli katlanmış. Bana da şu mübarek cuma saatinde akşama yanaştık. Bir dua edin bu Cübbeli Hoca. Allah iman selametiyle ölmemi nasip etsin. Kulaklarından, kendi haklarından halas etsin. Ahirete temiz çıkmak nasip etsin. He, size bağışlasın. Bir dua etseniz bana da ne olur yani. Bir duayı da bana kullansanız. Bu kadar vaktiniz, saatiniz var. %100 duanız kabuldür. Efendim, ameli katlanmış, kat kat katlanmış. İşte bunlar iki hediye oluyor.